Üçüncüsü Akif Güzel.
Evet. Evet, şimdi eşek yarışına doğru gidiyoruz.
Yok daha bunu.
Dört kişi öyle tempoyla geleceklerdi.
Öbürü
Evet, eşeğin adı?
Geçtim Mr. Dörtnal.
Üstündeki eşeğin adı?
Sensin eşek. Yaparım ya. Mustafa Öder.
Mustafa Öder.
Abdi karıştı eşek hadi.
Niye?
Eşeğin adı yok.
Senin adın ne?
Lokman.
Eşeğin adı?
Mahmut Eşeğin adı eşek.
Üstüne eşeğin adı?
Mahmut Gerçek.
Eşeğin adı?
Geçen senenin birincisi.
Gerçek, gerçek. Gerçek. Üstüne eşeğin.
Geçen senenin birincisi Tay.
Evet.
Hadi usta başlayalım başlayalım.
Eşeğin adı?
Süzük.
Ne süzüğü lan?
Süzük eşeği. Evet şu anda yarışma, eşek yarışması başladı ve düşecek bu. Benim eşek gitti. Yavaş. Evet şu anda eşek yarışması tüm hızıyla gidiyor. Kadife önde, Kadife yarışmayı...
Yavaş. Yavaş abi yavaş.
Evet, Hamit Gerçek önde, arkasında amcası Mahmut Gerçek tüm hızıyla eşek yarışması tüm hızıyla sürüyor.
Yavaş ol, yavaş.
Evet. <laughs> Eşek yarışması gerçekten tüm hızıyla devam ediyor. Yolda kimse durmasın. Korna çal. Evet şu anda Mahmut Gerçek'le Hamit Gerçek arasında büyük yarışma geçiyor. Şu anda yarışmanın birincisi Mahmut Gerçek, arkasında Hamit Gerçek. Evet şu anda yarışmanın birincisi Hamit Gerçek, arkasında Mahmut Gerçek. Yarışma tüm hızıyla devam etmektedir. Gerçekten Ece Kazabas.
İyi iyi, böyle iyi, böyle iyi.
Evet şu anda Mahmut Gerçek öne geçme çabaları sürüyor. Gerçekten yarışmanın son parkuruna yaklaşmaktayız. Yarışmanın son metreleri yaklaşıyor. Mahmut Gerçek arayı açıyor. Gel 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 gel. Evet şu anda yarışmanın son metreleri yaklaşıyor. Eşek yarışması. Şu anda yarışmanın birincisi Mahmut Gerçek gibi gözüküyor. İkincisi. Evet şu anda yarışmanın birincisi. Yarışmanın birincisi Mahmut Gerçek. Yarışmanın eşek yarışmacının birincisi Mahmut Gerçek.
Tamam. Tamam.
Baban eşeği mi kazandı?
Babamın eşeğini aldım götüreyim ya.
Evet. Yarışmanın birincisi Mahmut Gerçek. Eşek yarışlarında birinci olmuştur.
Görüşleri alalım.
Şöyle ha. Evet şampiyon.
Benim eşeği kimse yaramaz.
Ya şu eli olan kalksana şöyle bazen.
Geçen sene birinci oldu, bu sene de.
Biraz şöyle abi size. Bırak yarışlarımız bitti. Bu yolu boşaltalım.
Evet ikinci.
İkinci Hamit Gerçek.
Yarışların ikincisi Ahmet Gerçek.
Her sene yarışma.
Üçüncüsü Mustafa.
Tamam.
Birincisi.
Tamam.
Eşek yarışı birincisi Mahmut Gerçek, ikincisi Ahmet Gerçek, üçüncüsü Mustafa Öden. Tamam.